Ya Rabbi, sana karşı işlediğim günahlarım seni saymadığımdan değil, haşa. Ancak nefsime yenik düştüğümdendir. Resulünün sallallahu aleyhi ve sellem öğrettiği gibi وَلَا تَكِلْنِي اِلَى نَفْسِي تَرْفَةَ عَيْنِ. Göz açıp kapayıncaya kadar dahi olsa beni nefsimle baş başa bırakma Allah'ım. Şu bitaplığımı, çatık kaşlarımı, somurtkanlığımı isyan sayma. Sana değil, ben kullarına dargınım ya Rab. Nuh Aleyhisselam'ın dediği gibi enni mağlubun fentasir. Ya Rabbi ben yenik düştüm, insanlara karşı bana sen yardım et. İlahi ya Rabbi, her şeyden evvel, her yaralandığında sana sığınıp sonra iyileştirdiğinde seni terk eden gafillerden etme beni.